Selamlıyorum. Hepinizin bildiği üzere Allah nasip ederse kırk dokuz gün mü kaldı? on dört Mayıs akşamı ülkede bir şeyler değişecek. Şu anda parti olarak en azından bizim yaptığımız mücadele demokrasiyle otokrasinin kavgasıdır. Bu ülke maalesef yirmi iki yıldır boğulan bir ülke haline geldi. Sesi çıkmayan, konuşmayan milyonlar, korkan insanlar, aç ve açıkta olan bir sürü insan topluluğu haline geldi. Mücadelemiz bu. Eğer Allah korusun olmaz ama bu sefer kesinlikle kaybettiler ama kazandıklarını düşündüğümde afakanlar basıyor. Çünkü bu ülkenin basını sustu. Susturuldu. Her gün basına bir ceza. Her Allah'ın günü televizyonlara bir ceza. Kendi yakını, kendilerine ait televizyonlara veya radyolara veya gazetelere tek bir ceza yok. Her Allah'ın günü bir ceza. Kararnamelerle ülke yönetimi. Eğer kazanırlarsa kararnameler de kalkacak herhalde. Sadece Tayyip Bey'in ağzından çıkan kanun olacak. Millet Meclisi de zaten devre dışı, iyice devre dışı kalacak. Onun için demokrasiyle otokrasinin savaşı, demokrasiyle diktatörlüğün savaşı, demokrasiyle baskı rejiminin savaşını inşallah Millet İttifakı kazanacaktır. on dört Mayıs akşamı hep birlikte rahatlayacağız. Düze çıkacak ülke. Ülke nefes alacak. Değerli arkadaşlarım, haftalardır geziyoruz. Hem deprem bölgesinde hem batı bölgesinde ben seçim işleri başkanı olduğum için biraz daha fazla gezmeye çalışıyorum. Dün Kütahya'daydım. Evvelsi gün altı liderin birlikte iftar verdiği, depremzedelerle birlikte olduğu Malatya'daydım. Malatya'da gördüğüm manzarayı söyleyeyim. Çok ciddi. Çok az insanın öldüğü bir yer olarak bakılıyor ama bina envanteri yüzde seksen olarak bitmiş. Ticaret envanteri yüzde yetmiş olarak bitmiş. Malatya ülkenin tarım olarak kayısı ve benzeri mamulleri yurt dışına çok ciddi şekilde satan, ülke ekonomisine döviz getiren bir yerdi.
Önemli şey.
Maalesef kayısı alabilmek için üç dört kilometre yürümeme rağmen sokak satıcılarının dışında hiçbir şey bulamadım.
Her taraf yıkıntı, çadırı olmayan insanlar, bezmiş insanlar topluluğu. Ve değerli arkadaşlarım, bölgeden beş milyona yakın insan Mersin, Adana ve Batı bölgelerine göçmüş. Büyük sıkıntılar var. Bundan sonraki sıkıntılar daha fazla olacak. Kolay değil. Burada Eskişehir'de, Ankara'da, Batı'da biz rahatız. Allah vermesin. Allah başımıza böyle bir felaketi vermesin. Korkunç bir şey. Ben üçüncü günde oradaydım, Hatay'daydım. Gördüğüm manzara korkunçtu. Maalesef o kadar söylüyorlar. Kızılay yoktu, devlet yoktu, maalesef asker yoktu, maalesef görevliler yoktu. İnsanlar kendi başına kalmıştı. Bir bardak çorbayı, bir bardak suyu bulamayacak haldelerdi. Bugün bir mesafe kat edildi ama mesafe, Allah Türk milletinden razı olsun, Türk milletinin kendi içinden, kendi cebinden, kendi çocuklarının, çoluğunun, çocuğunun rızkından vererek birbirine yardımlaşması sayesinde oldu. Değerli arkadaşlarım, yapılan çok ciddi tehlikeler var. Birkaç tane hadise var. Siyasi açıdan bir olay var. Siyasi olmayan bölgenin imar edilmesi açısından bir olay var. Hemen temelleri atılıyor. Maalesef jeolojik araştırmalar yapılmadan yine aynı şekilde neredeyse depremin kırdığı fay kırıklarının yanında binalar yapmaya çalışıyorlar. Korkunun ecele faydası yok, seçim ekonomisine sokmaya çalışıyorlar. Bu büyük büyük bir sıkıntı. İkincisi, terk eden beş milyon insanın içerisindeki üç milyona yakın, iki buçuk milyona yakın seçmen nasıl oy kullanacak belli değil. Yüksek Seçim Kurulu maalesef bu işi ele almadı. Bu büyük bir sıkıntıdır. Çünkü çok kısa zamanda bir cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimi yapılacak. Bu Eskişehir'de de tahmin ediyorum kırk yedi bin kişi olduğu söyleniyor. otuz beş bin civarında, otuz bin civarında seçmen olduğunu düşünürsek bu gelen arkadaşlarımızın Eskişehir'deki milletvekilliği ve cumhurbaşkanlığı için mi oy kullanacak veya Eskişehir'deki milletvekilleri için mi oy kullanacak, yoksa geldiği bölge Hatay, Elazığ veya işte Malatya e, o bölgeye mi oy kullanacak? Hala Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı bir karar yok. Ama Millet e, Yüksek Seçim Kurulu enteresan bir karar alıyor. Karşısında da ses yok. İki tane Millet Meclisi'nden aday bildiriliyor. Birisi Kılıçdaroğlu adaylığı kabul ediliyor. Diğeri Sayın Cumhurbaşkanı adaylığı kabul ediliyor. Tek bir ses yok. yüz birinci madde açık. Cumhurbaşkanı aday olamaz. Çünkü madde diyor ki bir kişi iki defa aday olup kazanabilir. Üçüncü defa mazbata alamaz. Bu üçüncü mazbatadır. Bu birincisi. Sandıklara çok ciddi şekilde sahip çıkmamız lazım değerli arkadaşlarım. Çünkü orada itiraz etmeyenler, Türk halkı kanıksadı maalesef bazı şeyleri. Bugün ne yapacağı belli olmaz. Onun için sandıklara bütün siyasi partiler olarak altı siyasi parti ciddi çalışmalar yapıyoruz. Net bir şekilde sandığa sahip çıkacağız. Sandıktan ne girdiyse onu çıkartacağız. Türk halkı kime oy verdiyse o başımızın tacı olacak. Bunu hep birlikte başaracağız. Buradaki arkadaşlarımdan da, Demokrat Partili arkadaşlarımdan da isteğimiz budur. Sandıklarımıza sahip çıkalım. Ülke çok büyük sıkıntıda. Bu yirmi iki yılın neticesinde ülkenin ekonomisi maalesef batma ve bitme noktasında. Eğer bu böyle devam ederse bu ülkeyi kaybedebiliriz. Neredeyse ülke ekonomisi moratorium ilan edecek şekilde, devlet iflasına gidecek şekilde büyük sıkıntıda. Böyle Maliye Bakanı'na böyle bir bütçe olur. Böyle bütçeye de işte bu sıkıntılar olur. Değerli arkadaşlarım, bu ülke maalesef yirmi iki yılda beş yüz milyar dolara yakın borçlandı. Belediyelerin borçları hariç, özel sektörün borçları hariç, yap işlet devletlerin borçları hariç, iç borçlar hariç ve enteresan bir şekilde dövizi durdurmak için döviz karşılığı eski D Ç M dedikleri mevduatlar hariç. Artı Merkez Bankası yüz yirmi sekiz milyar dolar bozdurmasından sonra kime, nasıl, ne şekilde verdiği belli olmayan bir paradan sonra dünyanın her tarafından swap şeklinde borç alıyor. Bunlar da hariç. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki işte bakın Merkez Bankası yüz yirmi milyar doları geçti. Eksi bakiye. Swaplar kaç para? Yani Katar'dan ne kadar aldınız? Suudi Arabistan'dan ne kadar aldınız? Malezya'dan ne kadar aldınız? Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum.
I M F'ten almayacağım diye birilerine el açıyorsunuz. Dilenci haline geldi Türk milleti, Türk devleti. Bu dilencilikten Türk devletini kurtaracağız. Türk devletinin, Türk milletinin bütçesi üçte ikisiyle bile ülkeyi kalkındıracak şartlardadır. İyi, dürüst, namuslu, haysiyetli iktidarlar elinde kalırsa beş senede ülke düze çıkar. Rastgele iki yüz iki defa değiştirilmiş kanunla ihaleler yaparsanız, babanızın çiftliği gibi istediğiniz insanları zengin, istediğinizi fakir yaparsanız, Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın söylediği gibi kravatlı soygun yaparsanız, sacı bitmedik yetimin hakkını yerseniz bugünlere geliriz. Değerli arkadaşlarım, bu ülkenin her yıl bir milyonun üzerinde insanı artıyor. dört yüz bin civarında, dört yüz bin civarında ölümü var, bir buçuk milyon civarında nüfus artışı var. Her gün sabahleyin bu ülkede dört beş bin civarında, dört bin beş yüz civarında çocuk doğuyor. Suriyelileri saymıyorum. Türk vatandaşı olarak sayıyorum. dört bin beş yüz insana bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın okulunu, işini, aşını nasıl yaşayacağını düşünmesi gerekiyor. Maalesef külliyenin içine girdiler. Külliyeden ülkeyi seyrediyorlar. Aşağıya bakıyor üç beş bin tane araba. Herkesin arabası var zannediyor. Herkesin aşı var, ekmeği var zannediyor. Ramazan ayında bir pideyi on liraya sattırdılar. yedi liraya simidi sattırdılar. üç yüz liraya maalesef bu ülkede şu anda eti sattırıyorlar. Bir kaşık yağı yirmi beş liraya satan bir ülkede bu tencere bu iktidarı yıkar. İnşallah hep birlikte bu işi baş-, başaracağız. Demokrasiyi galip getireceğiz. Konuşan Türkiye'yi, Adalet Partisi'nin, Doğru Yol Partisi'nin, Demokrat Parti'nin şiarı olan konuşan Türkiye'yi yeniden yaratacağız. Herkesin istediği işi tutabildiği, herkesin her yere gidebildiği, kimsenin kimseye şunu yaptın, bunu yaptın diye soru sormadığı, herkesin eleştirilebildiği, eleştirilmeden dolayı kimsenin mahkemeye verilmediği bir ülkeyi yaratacağız inşallah. Bu duygular ve düşünceler içerisinde hepinizi on dört Mayıs akşamına kadar uyumadan, bıkmadan, usanmadan ülkemize sahip çıkmayı, partimize demiyorum, ülkemize sahip çıkmayı gayret göstermenizi diliyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Buyurun.
Konunun tam muhatabını bulmuşken sormak isterim.
Estağfurullah.
Ee, bazı illerde bir e, ortak aday söz konusu olabilir mi? Ön seçim ya da bir tahammül yoklaması düşünüyor musunuz? Adaylık süreci nasıl belirlenecek? Bunlarla ilgili bir
Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Yani her şey olabilir. Çünkü e, altı siyasi partinin tek bir liste mi yoksa e, altı siyasi partinin bir tanesi ayrı, üç tanesi ayrı, iki tanesi ayrı mı? Yoksa kırk bir vilayet mi? Bütün bunlar konuşuluyor. Sebep şu. Arkadaşlarıma söyleyeyim, size de söyleyeyim. <clears throat> yedi Nisan'dan itibaren yürürlüğe giren bir kanun var. Bu kanunu Sayın Cumhurbaşkanı özel olarak çıkarttırdı. Bu kanuna göre e, ittifak içerisindeki oylar birbirine geçiş yapmıyor. Mesela Eskişehir'deki geçmişteki olayı söyleyeyim. Son seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi aynı ittifak içinde olduğu için elli yedi bin oyla bir milletvekili çıkardı. Normalde yetmiş altı bin küsür e, olması gereken oyu birbirlerine geçişkenliği vardı. Yetmiyorsa artık oylar sistemi vardı. Bu sistemi kaldırdı. Kaç alırsanız alın bir milletvekili çıkaramadığınız anda oylar çöpe gidiyor. Onun için bizim iddiamız şu. Yani Demokrat Parti olarak en azından bizim iddiamız şu. Bu ülkeyi en az üç yüz altmış altı siyasi partinin veya dört yüz civarında parlamentoya adam sokalım ki bu sistemi parlamenter sisteme çevirelim. Yani Cumhurbaşkanı'nın çok yüksek yetkilerle çalışmadığı, eski sistemin benzeri güçlü bir parlamentonun yönettiği, hesap verilebilirliğin yeniden geldiği bir sisteme dönelim istiyoruz. Bunun için bütün siyasi partiler birlikte tek liste çıkarsın istiyoruz. Ama bunun görüşmeleri devam ediyor. iki Nisan ile dokuz Nisan arasında olur bunlar. Şu anda aday belirleme değil, aday müracaatları alınıyor birçok siyasi partide. Dün bazılarında sona erdi. Evvelsi gün bir partide sona erdi. Bazılarında da ön seçim veya tem... Ön seçim maalesef Türkiye'de hakim teminatında ön seçimi hiç görmedim. Geçmişte olurdu. Biz iyi de yapardık Adalet Partisi e, ve Doğru Yol Partisi döneminde. Temayül yoklaması genellikle yapılıyor. E, temayül yoklamasının da geçerliliği ne kadar onu bilmem. Sadece bir fikir veriyor. Onlar yapılacak, yapılmayacak değil. Ama bütün şartlar oluşmadı daha. Konuşuyoruz. Liderler konuşuyor, alttaki arkadaşlarımız da konuşuyor. Bizde bir komisyon var, komisyon vasıtasıyla konuşuyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka soru var mı?
Başka soru?
Siz sonra biz beraber konuşuruz.
Teşekkür ettik başkanım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Basın mensubu arkadaşlarımız bir programa gidecekleri için erken sözü
Evet.
Tabii tabii tabii
burada.
Sağ olun.
onun için şey yaptım.
Sağ olun. Teşekkürler.
Aday.